Değil ha orada ya canım, sen bakmadın mı?
Burada çayın kıyında mı işte, ne bileyim ben.
Eşekler mi şimdi burada, baktı mı sen oraya?
Jandarma gelince eşeklemiş işte.
Bakarız madem, biz de bakarız o gider de.
Bir iki kısım da biz alamayacağız varsa.
Herkes almak ister onu öyle bakarsan. Çıkarsa değer tabii canım, niye değmesin?
Bize de değer mi?
Bize de değer. Biz boşuna mı geldik buraya?
80 bin ton altın, 80 bin ton altın varsa değer herhalde bize de bir şey.
Birimize birimize değecek muhakkak.
Tamam.
Nasıl oldu bu define kazısıyla ilgili işiniz?
Kazısından işimiz arttı yani. Müşterimiz bolardı. Daha önce müşteri yoktu, böyle sabahları kapalıydı. Öğleye kadar kapalı duruyordu yani. Kimse gelmiyordu.
Şu anda full dolu.
Şu anda full. İyi.
Köyünüzde bugün bir define kazısı var.
Doğru, yapılıyor.
Çıkacak mı?
Ben hiç inanmıyorum çıkacağına. Çünkü bizim çocukluğumuz orada geçti. Orada yüzdük, gezdik, balık tuttuk, balık avladık. Biz öyle bir ne kapı gördük çocukluğumuzdan beri ne de büyüklerimizden duyduk orada. Böyle bir şey oldu.
Çıkarsa köyünüze faydası olur mu?
Herhalde olması lazım çünkü bizim köyün dibinde, kenarında.
Simavçı, Bigadiç, Yörücekler Barajı'nda bir hareket var. Buradaki faaliyetiniz nedir? Sizi tanıyabilir miyim?
Benim adım Halim Maviş. Bigadiç'in Çekirdekli köyündenim. Burada ben balıkçıyım. Genel olarak balıkçıyımdır yani hobi olarak. Zaten burası anılıyor zaten. 40 deve yükü bir altın buradan geçip buradan develer boş geri döndüğü söylenip dururdu yani. Ama bir zamanlar burada yüzerken yakın zamanda bir kapı geçidini suyun altında gördüm. Allah'ın izniyle o gördüğümün neticesinde böyle bir resmi kazı yapmaya karar verdim. Mevlüt atmosferinde, hayır eşliğinde olağanüstü bir sıra dışı bir kazı yapmak istedim yani.
Peki beklentiniz nedir burada? Ne var burada şimdi?
Burada bir gizli mağaranın oluşu kilisenin karşısında. Burada ben en azından yani 60-70 ton falan altın bekliyorum.
Efendim birçok kişi buraya gelmiş.
İnşallah. Evet.
Bursa'dan, Simav'dan, Sındırgı'dan, her taraftan var.
Her taraftan geldiler meraklılar, evet.
Bunların bir beklentisi var. Bunları nasıl ödüllendireceksin?
Ben inşallah önce onları duamla ve sevgimle ödüllendireceğim. Ama bu Yörücekler Köyü bana 20 sene burada baktı. Allah nasip ederse ben onları bol bol ödüllendireceğim inşallah. Köylerin her hizmetlerini yapacağım ve buraya da yerleşeceğim inşallah.
Çok söylenecek bir şey yok Hüseyin Bey. Şimdi biz bundan tabii ki bir iki sene öncesi buna bir niyetlendik. Ama biz tabii ki başka bir nokta üzerinde yoğunlaşmıştık. O nokta üzerinde tabii yanlış bir nokta üzerinde belki o gün için. Yaptığımız bir çalışma sonucunda biz bir sonucu elde edemedik. Ama nasip bugün için bugünemiş diyelim. İnşallah hayırlısı olur. Halim abi bu konuda biraz daha tecrübeli bizden. Tecrübelerini konuşturaraktan bu sene böyle bir şeye niyetlendi. İnşallah hayırlısı olacak. İnşallah vatana, millete, tüm ülkeye hayırlı olur. İnşallah hayırlı bir şey çıkar.
Ben Artvin'den geldim. Böyle bir arkadaşlarla böyle bir düşüncemiz vardı, şeyimiz vardı. Sağ olsun Halim abi öncülük etti bize. Şansımızı deniyoruz.
Kazı işinin ortaklarından.
Evet. Evet.
İsminizi alabilir miyim?
Muhammed Dalgıç.
Muhammed Bey. Peki beklentiniz nedir burada? Evet. 40 ton, 40 deve yükü altından bahsediliyor.
Aynen öyle. O da var ama işte sonuçta yani gerçek olmadığı için yani bir şey dememiz bence yanlış olur diye düşünüyorum. Şöyle söyleyeyim, eğer burada bir pasta yiyilecekse ilk önce bu bölgenin yemesi lazım diye düşünüyoruz. Ya bu bölgeye bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Yani öyle bir konuşmamız, öyle bir şeyimiz vardı yani.
Yani iş alanı.
Ya iş alanında tabii ki sonuçta ben ne kadar buraya yabancı olsam bile tabii Halim abinin önderliğinde, öbür arkadaşın önderliğinde bir şeyler yapılacak yani.
Siz nereden geldiniz buraya?
Sındırgı'dan.
Ne için buraya geldiniz?
Burada yani bir define var diye geldik. İnşallah yani umutla iş ederiz yani.
Merak ettiniz geldiniz.
Merak ettik tabii ya.
Kaç deve yüküymüş?
11 beygir arabası.
Ya İlahel Alemin, şu mübarek günde mübarek saatte şurada icra olunan işimizi hayırlı ve mübarek eyle. Niyetlerimizi halis eyle. Ya Rabbel Alemin, bu kardeşimizin çıkmış olduğu bu yolculuğunu kendisi için hayırlı ve vesile kıl. Nur eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devlet ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke.
Vallahi burada artık burada kurban keseceğim inşallah.
Kimin için dua ettiniz?
Boşa çıkarmasın diye.
Tanıyor musun sen bunları?
Evet, Hacı abi tanıyorum. Ben Sındırgı'dan geldim.
İzlemeye geldiniz.
İzlemeye geldim. Hayırlı uğurlu olsun. Benim yüzleri kara çıkmasın diyeyim. Başka bir şey demiyorum.
Şu taşı, burun taşı göreyim mi? Onun öbür tarafına çıkan bir taş daha var. Küçük bir burun. Altın tam bunun altında, kapı tam bunun altında.
Niye buraya geldiniz?
Niye geleceğiz biz buraya? Halim gaz yapıyormuş. Ona bakmaya geldik.
Çıkarsa size faydası olacak mı?
Çıkarsa faydası yaparsa yardım olanlarımıza vereceğiz. Borçlarımızı ödeyeceğiz. Evlerimiz var göçük göçük bunları yapacağız. Başka ne diyeyim? İnşallah çıkar.
İşte orada savaşmışlar, bilmem ne olmuş, çatışma olmuş. Burada kalmış bunlar.
O parayı mı arıyorlar?
Evet, şu anda o parayı arıyorlar. Çete parası bu. İşte o zaman develeriyle, bilmem nelerle eşyaları buradan götürüyorlar, yüklerini.
Buraya.
Nerede şu anda kapak mağaranın ağzı?
Şurada. Şurada aşağıda. Çok oymuş burayı. Böyle derin değildi burası.
Siz nereden geldiniz buraya?
Sımav'dan geldim. İsmim Ramazan. Burada 40 yıl altın olduğunu, deve yükü altın olduğunu duydum. Merak ettim, geldim.
Şeye bak ben takarım öyle.
Evet, balık adam çıktı.
Evet, Allah utandırmasın. Amin. Allah'ım utandırmayacak inşallah. Göreceksiniz bak. Buraya yanaşamıyorlar şu anda kaya var önünde. Böyle kaya önünde olduğu için alıp kaya takılıyor bana. Aşağı kepçeyi kayadan inemiyor yani aşağı.